Ah, işte geldim. Bu çok güzel. Aa, daha altını değiştirmemişsin büyükanne, bana ver. Tamam. Onu temizleyip yeni kıyafet giydireyim. Tamam mı? <laughs> Büyükanne, biz küçükken hep sen bizimle böyle ilgilenirdin, hatırladın mı?
Tatlım, bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu ama hava ister sıcak olsun ister soğuk, hiçbir çocuk benim elimde hasta olmazdı. Hatta annen hep çocuğu teyzeme verin, onun elinde çocuğun sağlığı yerine geliyor derdi. Yani ben çocuklara çok iyi bakarım. Hep iyi tutarım onları. Mutlu olurlar bende. Hiç hasta olmazlardı.
Evet. Senin tecrübelerinden ben de faydalanacağım. Rajkumar'a da aynı senin bize baktığın gibi bakacağız büyük anneciğim. Göreceksin, inan bana. Aa, bak büyük anne, daha 2 saat bile olmadı ama ben çok yoruldum. Babası onun hep yeni yeni kıyafetler giymesini istiyor. Değil mi? Öyle değil mi Bay Küçük Radot, ha? Çok şıksın.
Bu bizim kötü şansımız. Çünkü onun çocuğunu hayatımız boyunca kin tuttuk biz. Tanrı en iyisini bilir. Annesinin ve çocuğunun şansı aynı. O fare de kötü bir yerde doğmuştu ama Jogi'nin evinde aynı Tapasya gibi çok iyi şartlarda büyüdü. Bu çocuk ondan da şanslı. Bundela ailesinden de büyük bir ailede refah içinde büyüyor. Bir de hala ağlıyor. Annesi gibi nankör işte. Ne olacak? Anasının çocuğu. Tabii nankör olacak. Şuna bak. Tıpkı anası.
Çocuğum hazır mı?
Evet, yeni kıyafetlerini giyiyordu. <laughs>
Bak kimler geldi onu görmeye.
Baba? Anne? <laughs>
Nasılsın kızım?
Biz iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim tatlım.
<laughs> Sizi gördüğüme çok sevindim.
Hey! Onu bana ver hadi.
Tabii hemen veriyorum baba.
Nasılsın bakalım? Nasılsın? <laughs> Uyuyor musun? Ne yapıyorsun bakalım? Ne yapıyorsun sen? İyi misin? Canım benim, canım benim, canım. Tamam, tamam. Oo. <laughs> Haniymiş benim oğlum? Haniymiş benim oğlum? Haniymiş benim oğlum?
Baba, mutlusun değil mi? Artık ailemiz tam oldu.
Tanrı Ichcha'ya mutluluk verince Tapasya'nın mutluluğu elinden gidiyor. Ve ne zaman Tapasya'ya mutluluk verse Ichcha'nınki yok oluyor. Tanrı neden bizi bu şekilde cezalandırıyor? Bunu bir türlü anlayamıyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।